Evet abi, duygularını alalım. Nasıl? Pazar günü böyle bir havada tura çıkmak.
Harika bir harika bir rota, harika bir hava.
Evet. Evde kalanlar ne yapsın şimdi? <laughs> Üzülsün mü sevinsin?
Kendilerini
<laughs> Dertlerle mi yansınlar diyor. Tamam. <laughs> Evet, yavaş yavaş Adana'yı, şehri terk ediyoruz. Portakal bahçelerinin içinden. Değil mi Alper?
Vallahi abi güzel bir yol ya inşallah.
Güzel güzeldir.
Keyifli.
Evet Alper, evde kalanlar için ne diyorsun bugün? <laughs>
Valla çok şey kaybettiklerini zannediyorum. Çok şey kaçırdılar. Bence harika bir gün. Süper bir rota, harika zaten.
Rota.
Ben de sürpriz olacak benim için, ilk defa gidiyorum.
Evet, biz de yıllar önce gitmiştik.
Evet. Daha güzel olacak inşallah.
Ee, Murat Usta'yla, Murat Ağırdil Usta'yla falan gittik o zaman. Çamur, yağmur. Hatırlar Murat Usta. Geçen onun videosunu attım. Çok hoşlanmış. Fotoğraflar falan. Sürpriz oldu benim için diyorum Murat Usta.
Muharrem abiye selamlar.
<laughs> Evet, abi. Evet, pazar günü için ne diyorsun hocam? Senin fikirlerini alalım.
Abi, e, pazar günü daha güzel bir aktivite yapamayız.
<laughs> Evet.
Öncelikle onu söyleyeyim. Yol yeşilliklerle dolu, muhteşem. Bütün duyu organlarımız açık. Yani güzel kokular, çimenler, hafiften nem kokusu, yağış derken harika ilerliyor.
Evet hocam.
Bakalım. Rota daha da güzelleşecek eminim.
Evet, evde yatmayın. Tura gelin diyoruz. Kaldırın kıçınızı.
Pazar kahvaltısından daha değerli abi.
Abi, senin duygu düşüncelerini alalım. Bugünkü rota, bugünkü hava.
Harika. İlk defa gidiyorum ama inşallah güzel bir tur olacak. İnşallah da yağmur da yemeyiz.
Yesek ne olur ya?
Yesek ne olacak?
<laughs> Değil mi?
Bisikletin kaderinde var zaten.
<laughs>
Her türlü razıyız ya. Yağmura da, çamura da. Kirlenmek güzel bir şeydir.
Hadi bakayım. Sabah ne oldu sen onu anlat. Sabah.
Sabah sabah zaten yıkadılar bizi.
Evet.
Araba komple attı su üzerimize. Yağmurdan fazla ıslandık zaten.
İyi, güzel olmuş. <laughs> Böyle çekeyim size. Güzel bir yermiş ya bura.
Değil mi? <laughs> Keşke hep böyle olursa iyi. Vallahi eskiden vardı. <laughs> Yaptılarsa bilmiyorum yolu. Evet hocam.
Düz arazi yok, bildiğin mezarlık direkt memleket.
Oh. Asfaltla mı başlamış? Allah Allah. Şuna bakayım ya. Oh, selamünaleyküm. Asfalt devam ediyor mu böyle yoksa? Şeye kadar. Çekten gelen yola kadar. Eh, bu ara yapmamışlar ya. He. İnşallah. <laughs> Abi kolay gelsin size. Evet, narenciye bahçelerinin arasından yolumuza devam ediyoruz. Evet, limon değil mi ağaç? Limon ağaçları. He, değişik bir limon, evet. Evet, inek çıkabilir. Necati Bey, sen anladın onu. <laughs> Tuzla'ya doğru devam ediyoruz. Tabakla köyü var önümüzde. Yağmur da hafif atıştırmaya başladı.
Yağmur da başladı.
Güzel bir hava. Merhaba başkanım, nasılsınız? Abit. Na, iyiyiz hocam, siz nasılsınız? Biz de bu Adana'mızın bu köylerini geziyoruz hocam biz de. Pazar günleri olduğu zaman. Kolay gelsin.
Görüşürüz birazdan.
Görüşürüz. Evet.
Bize de uğrayın.
Kolay gelsin. <laughs> Biz bu tarafa gideceğiz ama.
Öyle mi?
Terse. Hadi görüşürüz. Kolay gelsin. Kolay gelsin gençler. Şşt. Gel, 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 gel. Sakin, sakin. Heh, sakin. Sakin, sakin hocam, sakin. Sakin.
Valla şey, şey yapıyor.
Evet, yağmurlu bir havada güzel bir tur oldu. Halil abi.
He, çok güzel.
Evet.
Harika bak. Ne yağmur var, serin bir hava, tertemiz. Mis gibi bak. Adam terlemiyor da, üşümüyor da.
Hı. Evet. Pamukçu ne yapıyor? Evde yatıyor. <laughs> Ne büyütüyor?
Karpuzları büyütüyor ya.
Pamukçu diyor ne bunları? <laughs> Hep kaydediyorum ha.
Bundan sonra limonu eski olur eski.
<laughs> He?
Limonu eski olur bundan sonra.
Bak ne diyor Halil abi? He, ne diyorsun Halil abi şimdi Pamukçu'ya? Mesajın ne?
Pamukçu, senin limonun bundan sonra çok eşki olur. Kankam, felaket eşkiliğinden yenmez.
<laughs>
Nereden döneceğim?
Regülatör köprü. Taş köprüye varmadan sola döneceğim. Evet, sabah başladığımız turumuz devam ediyor. Şu an yüz dört kilometre oldu. Adana'ya girmek üzereyiz. Güzel bir tur oldu. Güzel bir hava. Hafif hafif yağmur yağıyor. Pazar gününde böylece değerlendirmiş olduk. Parsel. Evet. Turumuz bitmek üzere. Adana'ya girdik. Hilton Usta karşıda. Şimdi regülatör köprü. Yağmur başladı, hızlandı biraz. Ama olsun. Güzel bir tur oldu. Ayaklarınıza sağlık arkadaşlar.
Abi gönlüne sağlık.
Görüşürüz.